Evet işte. Gel.
Çok güzelmiş burası ya.
Öyledir. Ama çok soğuk. Ya kombi biraz geç ısınır. Ben gidip şömine için odun getireyim.
Hep hayalimdeki şeydi. Böyle şöminenin karşısına geçip romantik romantik konuşmalar falan.
E ne güzel işte. Çetin'le de gelirsiniz, hayalini gerçekleştirirsin. Ben hemen geliyorum.
Adam taktı Çetin'e ya. Çetin de Çetin.
Çetin. Selen'i sen getirdin bu eve, sen mukayyet ol. Artık aranızda ne sorun varsa çözün. Taylan'a yıkma o kızı.
Tamam yengecim, ben el koyacağım o duruma, merak etme sen. Nerede? Selen yukarıda mı?
Yok, değil. Taylan'la çiftliğe gitmişler.
Çift. Tamam. Anladım ben. Ben halledeceğim. Tamam.
Bu albüme bayılıyorum. Özellikle de bu parçaya. Sen pek caz sevmiyorsun galiba. Herkes sevmez tabii.
Yo, ben hep caz dinlerim zaten. Ya çok severim. <laughs>
Ne oldu, senin uykun mu geldi? Yani istersen çık yukarıdaki odalardan birine yat.
Yok. Ben şuraya kıvrılsam. Taylan.
Hı.
Eğer biz bir gün Çetin'le ayrılırsak beni yalnız bırakmazsın değil mi?
Siz ayrılmayacaksınız, merak etme. Hem Çetin'e olanları anlatması için bir şans daha ver. Belki de yanlış anlamışsındır. Mine nasıl? Yani sen biliyor musun? Üzgün mü hala?
Hayır. Hatta eski hayatına çok kolay adapte olmuş. İş bile bulmuş kendine kafede.
Nerede?
Bilmiyorum yerine.
Selen. Hale'yi niye eve getirdin?
Karın çünkü Taylan. Yani çok üzülüyordun, mutsuz görünüyordun. Senin için geri getirdim.
Oo gençler. Eğleniyor muyuz?
Senin ne işin var burada ya?
İşte sürpriz.
Değil mi? Özellikle de nişanlım için. Aşkitom, hayatım. Bak ben senden sonra çok değiştim. İyi bir insan oldum. Ya ben oraya özür dilemeye gitmiştim. Yani kötü ayrılmıştık. Eski defterleri temize çekmek için.
Ya sus be.
Biraz daha kibar olsan.
Hadi. Ben kaçtım, sizi yalnız bırakayım.
Nereye ya?
Yalıya.
Ya... Ya sen niye geldin?
Vay çakal vay. Beni basamak olarak kullanıp dayıma yazıyorsun ha? Kızım, senin ruh eşin benim ben, o değil. Sen caz mı dinliyorsun? Bu saate kadar bileklerini nasıl kesmedin sen ya?
Hiç de bile ben çok sevdim bir kere.
Aa, inekler de uçar zaten değil mi aşkitom?
Çek elini be.
Bana bak, yarın yalıya gidiyorsun, bir yanlış anlaşılma oldu diyorsun. Bu çocuk seni aldatmadı, anladın mı?
Ya sen niye beni terk etmiyorsun? Ya Allah kahretsin, aşık oldun değil mi bana?
Ne aşkı be? Biz suç ortağıyız. Sen bana şantaj yapıyorsun, elinde video var. Ben gözümün önünde ol diye. Ayrıca bak, dayıma asılmak yok ha. Anladın mı? Göl kıyısına gidelim mi gezmeye? Yani çok güzel börekçi var orada, bir şeyler yeriz.
Olur aşkım. Ee, hatta böyle gideriz, ağaç aralarından koşarız, romantik anlar yaşarız. Sonra ağaçların canını okuruz. Ha? Şey yaparız, asiyet yazarız üstüne. Hı?
Yani çok klişe ama sen istersen yaparız.
Kes be. Üf, İşim var benim. Gideceğim ben.
Kızım sen dün gece beni görünce hafızanı kaybettin herhalde. Sen çalışmıyorsun artık, unuttun mu?
Ya Mine'nin çalıştığı kafeye gideceğim. Ayşe'nin doğum günü.
Tamam. Yani sen normal biri değilsin. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama biraz abarttın galiba. Kızım herkes seni öldü biliyor orada.
Ulan Asiye diye girmeyeceğim herhalde oraya.
Ne diye gireceksin?
Sürpriz.
Ha. Nerede bu Mine'nin çalıştığı kafe?
Sana ne be? Ne kadar çok soru soruyorsun.
Kızım seni almaya geleceğiz. O yüzden soruyoruz herhalde.
Maslak kafe diye bir yer.
E, tamam.
Gerizekalı gibi gelme sen. Ben çıkışta ararım seni.
İyi.
Ayrıca sen niye gelip beni alıyorsun ki?
O da benim sürprizim.
Allah Allah.
Evet.
E hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah'ım yarabbim.
Uyumadın mı?
Sen yanımda yokken uyuyamıyorum.
Hale, sana hep sen benim kıymetlimsin derdim ya. Hala öylesin. Yani seni böyle üzgün gördüğüm zaman dayanamıyorum.
O zaman niye böyle yapıyorsun? Niye artık sevmiyorsun beni?
Seviyorum. Ama bu sevgi Çetin'in seninle baktığında gözlerinden okunan sevgi gibi değil. Bu, bu artık arkadaşlık.
Bana aşık değilsin yani. Git. Veda edermiş gibi bakmana dayanamıyorum.